Arkadaşlar merhaba, ben İsmail Enes. Sizlere bu videomuzda MS Project ile en basit yoldan iş programı nasıl hazırlanır onu anlatmaya çalışacağım. Bu eğitimimizle ilgili makaleye açıklamalar kısmında belirttiğim linkten ulaşabilirsiniz. MS Project, Primavera, Excel gibi programlar daha çok planlama amaçlı kullanılmaktadır. Ben bu programı baştan sona detaylıca başka bir videoda anlatacağım için şu an çok detaya girmeyeceğim. Hadi gelin en basit yoldan iş programı nasıl hazırlanır görelim. İlk olarak sistemimize bir klasör oluşturuyorum proje ile ilgili. Bu proje benim daha önce çalıştığım, teklifine çalıştığım bir köprü projesi. Bu köprü projesinde projeye ait bilgilerin bulunduğu bir doküman, keşif listesi ve üzerinde çalışacağımız, oluşturacağımız iş programı dosyasından oluşmaktadır. İlk olarak sisteminizde Microsoft ürün olan MS Project ve Office programlarının kurulu olduğunu varsayıyorum. Eğer elinizde bu programlar yok ise deneme sürümü olarak Microsoft sitesinden indirip anlatacağım adımları sizler de uygulayabilirsiniz. Programımızı çalıştıralım. Gördüğünüz üzere karşımıza bir ekran çıkıyor. Bu ekranın sol kısmında daha çok Excel tablosuna benzeyen bir tablo bulunmakta ve sağ kısmında ise bu Excel tablosundaki verilere bağlı olarak gösterilen grafikler yer alacaktır. Öncelikle yukarıdaki menüden dosya seçeneğine gelip yeni kısmına geliyoruz. Burada basit proje planını seçmemiz gerekiyor. Eğer sizin sisteminizde bu gözükmüyorsa çevrimiçi şablon arayın kısmından basit yazarak bu kısmı arayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çevrimiçi şablonlarda bu gözükmekte. Buna çift tıklayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şablonumuz açıldı. Şablonumuzun sol kısmında daha önceden de söylemiş olduğum gibi görevlerimiz, iş kalemlerimiz yer almakta. Görmüş olduğunuz gibi bu iş kalemlerini özet 1, özet 2, özet 3 şeklinde program bize sunuyor. İsterseniz bunları çoğaltabilir ya da değiştirebilirsiniz. Buradaki özet 1'den kastı iş kalemidir ve bu iş kalemine ait görevlerden oluşmaktadır. Daha sonra bu iş kalemine bağlı olarak başlangıç ve bitiş tarihlerini ve iş kaleminin önceliğini, iş sırasını ayarladığımız bu sütunları görüyoruz. İşin başlangıç ve bitiş tarihine göre toplam süreyi görebiliriz. Ya da toplam süreye göre başlangıç tarihinden itibaren bu süre bazınca bitiş tarihini ayarlayabiliriz. İş programını hazırlamaya başlamadan önce yapılacak işi ve iş kalemlerini bilmeniz gerekiyor. Bunu en basit yoldan yapmak için işverenin size verdiği keşif listesini kullanabilirsiniz. Ama yine de yapılacak iş hakkında detaylı bir bilginiz olmalı. Çünkü işin yapım sürelerini bilmeniz gerekiyor. Ben bu projede videonun başında da belirttiğim ve teklifine çalıştığım ihalesi yapılmış bir köprü projesi örnek göstereceğim arkadaşlar. Ve bu örnek proje üzerinden size anlatacağım. Bu projede size sunulan keşif listesini açalım.
Gördüğünüz gibi keşif listesi açıldı. Bu ekranı sağa alıyorum ve sol kısmında proje dosyamızı alıyorum ki karşılaştırmayı kolay yapalım. Gördüğünüz üzere burada iş kalemleri ve iş kalemlerine ait görevler, alt görevler bulunmakta. Bu alt görevleri ister tek tek isterseniz kopyala yapıştır yöntemiyle programımıza ekleyelim. Programımıza eklemeden önce ben şu gereksiz kısımları siliyorum. Görevi sil ya da delete tuşuna da silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk iş kalemimi açalım. Buradaki iş kalemini kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ilk iş kalemimi buraya ekledim. Aynı şekilde diğerlerini de ekleyeceğim. O yüzden şöyle bir kopyala yapıştır yaparak tek tek bir oluşturalım. Gördüğünüz gibi şeyleri ekledim. Diğer ana başlığa gelelim. Toprak işleri kısmına. Bunu da buraya yapıştıralım. Sonra dördüncü kısım Culverts and Drainage kısmına geliyoruz. Bunu da buraya ekledim. Beşinci kısımdan Engineering Structures'tan onu da ekledim. Altıncı kısımdan yol kenarlarının gördüğünüz gibi ana iş kalemlerini buraya ekledim. Ben videonun uzun olmaması için sadece bizi ilgilendiren ve inşaat aşamalarının daha çok bulunduğu Engineering Structure kısmına bahsedeceğim. Bunun da bir kısmından bahsedeceğim. Çünkü bayağı bir uzun bir iş kalemlerimiz mevcut. Kısaca şöyle bahsedeyim. Bu Engineering Structure kısmında köprü işlerimiz bulunmakta ve köprümüzün ismini burada görüyoruz. Bu köprü işlerinin altında. Farklı bir köprü de olsaydı bu köprü iş kaleminin altında belirtilecekti. Burada üst yapı, pier yani kolon kısımları, bu kolon kısımlarına ait temeller, ondan sonra gövde ve başlık, elevasyon gövde başlıklarının belirtildiği iş kalemleri gözükmekte. Abutments'ta kenar ayaklar demek burada arkadaşlar. Kenar ayaklarımızın temel yapısı, gövde yapısı ve montaj kısmından bahsediyor. Toplamdaki işin montajından bahsediyor. Aynı şekilde en sonunda statik kazıkların yükleme testinden bahsediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keşif listesinde belirtilen iş kalemlerine ait tanımlamaları ben yaptım. Bunlara ait alt görevleri de oluşturdum. Bu şekilde görebilirsiniz, detaylıca günleri de girdim. Burada size bahsetmek istediğim öncüller sütunu kaldı. Öncüller sütunu şöyle olabilir. Mesela bir temel kazısı, kenar ayağın temeliyle ilgili bir iş kalemini anlatmak istiyorum. Burada ilk olarak yapılması gerekenleri bir çıkartmanız gerekiyor. Mesela temel inşaatı için ne yapmanız gerekiyor? Önce bir toprağın kazılması gerekiyor. Kazık imalatı varsa kazıkların imalatının yapılması, daha sonra o kazıkların çakılması, o kazıklara ait dinamik testlerin yapılması, sonra o kazıkların başlıklarının, daha doğrusu kazık başlarının kırılması, ondan sonra bir temelin altını zemini düzgün olması için grobeton dökülmesi, ondan sonra yalıtım için geotekstil keçe, sonra temel kalıbının çakılması, temelin içine donatının yerleştirilip bağlanması, sonra beton dökülüp temel kalıbının prizini aldıktan sonra sökülmesi, daha sonra dolgunun yapılması ve stone bed dediğimiz kaya dolgular var ise, yapılacak ise bize bu işlemleri sıralıyoruz. Burada bu işlemleri istedikleri için bu iş kalemlerini ayırdım. Gördüğünüz gibi ve bunlara ait toplam iş gücünün, yani elinizdeki kişi sayısına bağlı olarak kaç günde biteceğini, ne kadar süre süreceğini aşağı yukarı bir değer olarak girdik. Yani bunlar tabii elinizdeki adam sayısına bağlı olarak değişiyor. Ben başlangıç tarihlerini, bitiş tarihlerini aldım. Size şunlardan bahsedeceğim. Burada 4 TB artı 30 gün olarak bir seçenek var. Bu 4 TB nedir? 30 günü zaten biliyorsunuzdur. Bu 4 TB'nin üstüne 30 gün ekle anlamına geliyor. Ama 253, 254 nedir? Belki bunları bilmeyi olabilirsiniz. En basitinden başlayayım. 253'ten bahsedeceğim. 253 dediği 253. satırdaki işin bitiş tarihinden sonraki günü al demek aslında. Yani 253'ün sonrasına bu iş kalemini ekle demek oluyor. Yani 253'te ne varmış? Bir üst satırdaki, şurada 253 şuradan görebilirsiniz. 253'te demiş ki excavation of soil, yani zemin kazısının yapılması işi bir günlük bir işmiş. 20'sinde başlamış, aynı gün bitiyor. Bu işin ertesi güne, yani 21.07.2020'ye bu işi tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. 254 dediği de aynı şekilde 254. satır 24 demiş. Şurada şunu bahsedeceğim. 254. satırda ne var? 24.07.2020 var. Bundan sonraki gün olmayacak mıydı? 25.07.2020 niye olmuyor diye sorabilirsiniz. Ben buradaki çalışma zamanlarında hafta sonu çalışma olmayacağını düşündüğüm için cumartesi pazar çalışma iş günü olarak tanımlı değil, tanımlı yapmadım. O yüzden cumartesi pazarı atlıyor. Ondan sonraki iş gününe direkt otomatik geçiyor arkadaşlar. Yani 254'e başladığım 254. iş günü 24'ten sonraki iş günü olan pazartesi, yani 27.07.2020 olarak geliyor. Bu basit olanlarıydı. Bu TB olarak nedir diye soracaksınız hakikaten. 4 TB dediği de 4. satırın, şuradaki 4. iş gününün, yani 05.06.2020'nin bitiş tarihi olarak hep baz alınır. Üzerine 30 iş günü ekle demek. Yani 05.06.2020'nin üstüne 30 iş günü eklediğimiz zaman Ne geliyor arkadaşlar? Hemen şuradan takvimden bakalım. 05.06 yani Cuma günü Haziran'ın 5'i 2020. Hemen açalım takvimden bakalım. Haziran'ın 5'i pardon şuradaki Cuma gününe denk geliyor. Yani bunun üzerine 30 iş günü, haftada da 5 iş günü olduğunu düşünürsek 6 hafta yapar 30 iş günü. 6 hafta ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. hafta 10'unda bitiyor. 6. hafta pardon 5. hafta 10'unda bitiyor. 6. hafta 17'sinde bitiyor. Niye burada 20'si olarak başlamış da yani 18 olarak başlamış? Demin de söylediğim gibi cumartesi pazarı almadığı için 18-19 atlıyor. Direkt 20'den başlıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi 20'sine almış. Bu şekilde iş programımızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bazı iş kalemleri aynı anda her iki taraftan yapılabileceğini düşünerek ben mesela abutment 1, abutment 2 yani kenar ayakları iki karşılıklı iki yakadan da iki ekibe böldüm. 30 günde biteceğini varsaydım ve aynı günde başlayıp aynı günce biteceğini düşündüğüm için başlangıç tarihlerini 20.07.2020 olarak ayarladım. Gördüğünüz gibi buradan bu iş kalemlerini gizleyip açabiliyorsunuz. Bunlardan geçtikten sonra mesela foundation işleri aynı tipteki imalatlar. Bunları bitirdim. Bu işlere ait gövdeler var. Mesela gövde imalatının yapılması için belli bir süre geçmesi lazım priz alması için. Demişim ki 262 TB artı 7 gün. 262'de ne var mesela bizim? Şuradan hemen 262'yi açalım. Kalıbın sökülmesi. Kalıp söküldükten sonra priz alma süresi ya da zaten kalıbı sökmek için belli bir süre bekliyorsunuz. Ve birazcık daha üstüne hani güvenli olması açısından bir hafta daha eklemişim ben. Bu kalıp süresinin üstüne bir hafta daha bekle. Ondan sonra bu kalıba çakabilirsin anlamına geliyor. Gövde iş imalatına başlayabilirsin anlamına geliyor. Bu şekilde iş kalemlerimi oluşturdum arkadaşlar.